Merhabalar, elimde böyle bir parçam var. Şuradaki dairemle birlikte orijinimi buraya yerleştireceğim. Buradan ve buradan iki tane merkez çizgimi oluşturarak çizmeye başlayacağım. Hemen geliyorum programıma. Kontrol N ile birlikte yeni bir belge açıyorum. Geliyorum, arka planımı düz beyaz yaptım. Seçenekler bölümünden belge özellikleri, görüntü kalitesinden kalitemi de şöyle arttırıyorum. Onay verdim. Şimdi ön düzlemde bir çizim başlatıyorum. Merkez çizgimi aldım. Bu birinci merkez çizgim. Bu da ikinci merkez çizgim olarak buraya oluşturdum. Hemen çizgi komutumu alıyorum ve oluşturmaya başlıyorum. Geri geldim burada. Bir tane yayımı oluşturdum ve yine geri geliyorum. Şöyle bir yayımız varmış orada. Şöyle de aşağıya geliyor. Ve böyle gelip buradan da yine bir yayla bağlanıyormuş. İçeride de şurada bir dairem var. Ve diğer tarafta da şöyle bir düz yuvam mevcut. Düz yuvamı da çizdim. Şimdi ölçülerimizi vermeye başlayalım. Bu dairemden buradaki merkeze kırk beş milimetreymiş. Slotumun merkezler arası uzaklığı da şöyle kırk milimetre. Buradaki yarıçapım yüz milimetre. Şu çizgim kırk beş milimetre. Şuradaki yarıçapım geliyorum yirmi beş milimetreymiş. Şuraları da birbirlerine teğet yapayım. Şuradaki merkezimle slotumun merkezi birbirlerine çakışık. Geliyorum. Slotumun yarıçapı da yirmi yedi bölü iki milimetreymiş. Şuradaki çizgim kırk sekiz milimetre. Şuradan da şöyle bir merkez çizgim var. Arasındaki mesafe on beş dereceymiş. Ve buradaki merkez çizgim bu çizgime dik bir vaziyetteymiş. Son olarak da şuradaki dairemizin çapı on iki buçuk milimetreymiş. Şu an çizimimiz tam tanımlı bir vaziyette. Unsurlara geliyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştur. Orta düzlemde kırk milimetrelik bir katı oluşturdum ve onayladım. İlk katımızı oluşturmuş olduk. Hemen şöyle bir renk vereyim.
Şimdi de şuradaki kesme işlemimizi yapalım. O kesme işlemi için de geliyorum. Ön düzlemde bir çizim başlattım. Şöyle oraya dik bakıyorum. Buraları şimdi dönüştüreceğiz. üç tane çizgimi de seçtim. Objeleri dönüştür komutuma bastım. Çizgi komutumu alıyorum. Buradan buraya bir çizgim varmış. Objeleri buda komutumla işime yaramayan yerlerimi buduyorum. Ve bunun merkezinden bu çizgime yirmi beş milimetre bir mesafemiz varmış. Çizim tam tanımlı bir halde unsurlar ekstrüzyon ile kes. Orta düzlemde on altı milimetrelik bir kesme işlemi yapmış olduk orada da. Kesme işlemimizi de yapmış olduk. Şimdi geliyorum şuradaki unsurumuzu oluşturmaya. Onun için de yeniden ön düzlemde bir çizim başlattım. Çizgi komutumu aldım ve buradan itibaren çizmeye başlıyorum. Geri geldim, yay oluşturdum ve yeniden aşağıya inip burayı kapatıyorum. Şimdi buradaki çizgim buradaki çizgimle aynı doğrultuda ve bu iki çizgim birbirine hem paralel hem de eşit. Ölçülerimizi verelim. Yani ortada da bir dairemiz varmış. Hemen ölçülerimizi verelim. Buradaki çizgim şöyle otuz beş milimetreymiş. İçerideki şu çapım on altı milimetre. Dışarıdaki de yarı çapım yirmi milimetreymiş. yirmi milimetreyi de girdikten sonra çizimim tam tanımlı bir halde unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturuyorum. Orta düzlemde yine on altı milimetrelik bir katı oluşturdum. Böylelikle orayı da yapmış olduk. Bu videomuzda da örnek bir çizimimizi yapmış olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.